Hoş geldiniz.
Kentsel dönüşüm projesi çerçevesinde yapılan belediye bloklarının olduğu cadde açılan işyerleriyle ışıl ışıl oluyor. Yıllardır başarıyla sürdürdüğü organizasyonlarla takdir toplayan Torlak Turizm'de Rize'de ticaretin kalbinin attığı yer Çarşı Mahallesi Menderes Bulvarı'ndaki yeni yerine taşındı. Müşterilerine daha iyi, kaliteli ve kolay ulaşılabilir hizmet sunmayı amaçlayan Torlak Turizm yeni yerinde misafirlerini ağırladı. Görkemli bir açılış töreni yapıldı. Açılışa Rize Valisi İhsan Selim Baydaş, Rize İl Jandarma Komutanı Albay Ali Güngör, AK Parti Rize İl Başkanı Yılmaz Katmer, Çayeli Belediye Başkanı İsmail Hakkı Çiftçi, Kalkandere Belediye Başkanı Mehmet Yılmaz, Madenli Belediye Başkanı Mustafa Çalışkan, Rize Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Şaban Aziz Karamehmetoğlu, Rize Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Güven Aksoy, STK temsilcileri, iş ve siyaset camiasından çok sayıda önemli ismin yanı sıra vatandaşlar katıldı. Rize İl Müftüsü Naci Çakmakçı'nın yaptığı duanın ardından açılış kurdelesi kesildi.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbel Alemin, açılışını gerçekleştirdiğimiz bu müessesenin özelde müteşebbislere, genelde de ilimiz için hayırlı, uğurlu ve mübarek eyle.
Burada konuşan Rize Valisi İhsan Selim Baydaş, Torlak Turizm'in Rize sınırları dışına ulaşan bir marka değeri olduğunu söyledi.
Çeyrek asır bir müessesenin yeni yerinin açılışına hep beraber geldik. Şehrin en güzel yerinde ve bu en güzel yerinde en güzel köşesi. Hem yol üstü hem rahat ulaşılabilir bir mekan. Torlak Turizm artık Rize sınırlarının dışına da ulaşmış bir marka değerdir. Ben emek veren, bugüne getiren başta İsmail Bey olmak üzere bütün herkese tebrik ediyorum. Şehrimiz adına da önemli bir müessesedir. Özellikle Hac Umre organizasyonu konusunda kusursuz, son derece kabiliyetli bir organizasyon haline geliyor. Çok kişi de gidip memnuniyetini de ifade ediyorlar. Zannediyorum bugün burada olan herkes de bir şekilde Torlak Turizm'de bir hac umre ziyareti yapmış kişilerdir diye düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Burada her yeni iş yeri açıldığında daha mutlu oluyoruz. Şehrimiz açısından bir vitrindir burası. Bu vitrine güzel bir müessese daha katmış oluyoruz.
Açılışa katılan misafirler de Torlak Turizm'le ilgili duygu ve düşüncelerini paylaştılar. Her biri Torlak Turizm'e övgü yağdırdı.
Torlak Turizm'i ben çok iyi tanıyan birisi. Çok çok memnunum. Normal katlarda olması gereken bir büroyu burada cadde üzerine açması ne kadar değer verdiğinin bir göstergesidir. Hem işine hem Rizeli'ye. Bu kadar Rizeli'yi hacca, umreye taşıyan birisi olarak adımımızı attık, sağ adımımızı attık, Bismillah dedik. Mutlaka yarı umre etmişizdir diye düşünüyorum. Hem Cuma'nın hürmetine Önceki Rize'mize hayırlı olsun.
Valla Rize turizmi adına bir kere Torlak Turizm'i tebrik ediyorum. Yani turizme verdiği değeri bir defa daha burada görmüş olduk. Rize'nin en kıymetli yerinde çok daha katma değeri yüksek, çok daha kazancı yüksek işler yapabilecekken turizm için burayı tercih etti. Bu turizme verilen bir değeri gösteriyor. Yani biz de Torlak Turizm'den senede bir defa da olsa <laughs> faydalanıyoruz. Onunla seyahat ediyoruz. Yurt dışı seyahati yapıyoruz. Umre seyahati yapıyoruz. Yani İsmail Bey'e de ve işte yönetimine hayırlı olsun diyoruz.
İsmail abi yıllardır takip ediyoruz. Çok güzel hizmetleri var. Televizyon olarak, turizm olarak ve kiralama olarak. Hizmetlerinde başarılar diliyoruz. Allah kolaylıklar versin. İnşallah istediği gibi hizmetlerine devam eder. İnşallah bölgemiz İsmail abiden daha çok faydalanır diyorum. Teşekkür ediyorum.
Vallahi biz Torlak Turizm'e çok teşekkür ediyoruz. Odamızın ve ilimizin örnek firmalarından bir tanesi. Birçok sektörde öncülük yapmış. Gerçekten bizim iftihar vesilemiz A acente statüsünde olan bir kuruluşumuz. Dolayısıyla gelişimini ve büyümesini hızla sürdürüyor. Biz de bundan gurur duyuyoruz. Şu anda da Rize'mizin en gözde projelerinin bir tanesinde yer aldı. Buraya yerleşti. Zaten yerleşmesi gerekiyordu. Bu da yenilik, inovasyon demek. Torlak Turizm hem yurt içinde hem yurt dışında ülkemizin iftihar vesilesi.
Zaten Torlak bugüne kadar çizgisini yükselterek Çay TV olarak, Torlak Turizm olarak, Rentekar olarak bir üst seviyeye çıkmıştı. Ama buraya yerleşmekle beraber bu çizgiyi artık çok daha yukarı çıkaracağına inanıyoruz.
Torlak Turizm Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Torlak ise yeni yerlerinde bölge insanına daha kaliteli hizmet vermeyi amaçladıklarını söyledi.
Takriben 30 seneye yakındır hemşerilerimize Torlak Turizm olarak hizmet veriyoruz. Ancak 30 yıldan beri şirketimizin olmuş olduğu yer yüksek katlarda. Hac ve umreye ve diğer hizmetler için gelen insanlar katların yüksek olduğunu, ulaşılamadığını, böyle bir zemin katta ulaşılabilecek bir yerde ofisiniz olsa da rahatlıkla uğrasak, ziyaret edecek, işlerimizi görsek talepte bulundular. Tabii bu yeni blokların olmasıyla bizim de içimizde böyle bir ofis yapmak vardı. Allah nasip etti. Ofisimizi vatandaşlarımıza daha güzel nasıl hizmet veririz diye o şekilde bir düzenleme, dizayn ettik. İnşallah bundan sonra hemen girişte birinci katta olan ofisimiz sayesinde daha güzel hemşerilerimize, bölge insanına hizmet vereceğiz.
Hac ve Umre organizasyonlarıyla adını duyuran Torlak Turizm, bölgenin en çok tercih edilen acentelerinden biri olarak biliniyor.
Biz Rizeli hemşerilerimiz hakikaten bize çok güveniyor. Takriben 80 ile 150 kişi 28 seneden beri eşleriyle beraber Şirketimizi tercih ediyorlar. Demek ki yapmış olduğumuz hizmetlerden bu grup 150 kişi memnun ki 28 seneden beri Torlak Turizm'i tercih ediyor. Bizim sorumluluğumuzu artırıyor. Daha güzel, daha iyi hizmet vermek için gayret göstermemizi icap ediyor.
Torlak Turizm Seyahat Acentesi, tecrübeli ve güler yüzlü personeliyle bölge halkına hizmet vermeye devam edecek.
Bölge gündemini gün içi ve 18.30 ana haber bülteninden, çaytvhaber.com'dan, Çay TV Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay TV Haber WhatsApp ihbar hattı 0553 893 44 53.